Hayvanların insanlardan çok farklı özellikleri var. Fakat bazı hayvanların gerçekten de çok ilginç güçlere sahip olduğunu biliyor muydunuz? İşte sizi şaşırtabilecek hayvanların sahip olduğu süper güçler. Latincede zor bir ismi olsa da genel olarak ona ölümsüz deniz anası deniliyor. Adından da anlaşılabileceği üzere bu canlı ölümsüz. Peki ölümsüz deniz anası bunu nasıl başarabiliyor? Bu canlı kendi hücrelerini değiştirebilme özelliğine sahip. Örneğin deniz anası 10 yaşına geldiğinde hücrelerini tekrar erişkin olmayan haliyle yani 1 yaşındaki haliyle değiştirebiliyor. Fakat burada ölümsüzlük konusunda dikkat edilmesi gereken nokta canlının dış kuvvetlerden etkilenmeden bir döngü içerisinde kendini yenileyebilmesi ve sonsuza kadar yaşaması. Yani siz tutup da bu deniz anasının üstüne basarsanız saniyeler içerisinde ölecektir tabii ki. Her gün sağa sola koşturan karıncalar oldukça yetenekli hayvanlar. Bu canlıların yeteneklerinden biri de ağırlık kaldırma konusundaki becerileri. Karıncalar ağırlık kaldırmada rekoru elinde tutarlar. Vücut ağırlıklarının 5000 katına kadar olan ağırlıkları kaldırabilmekteler. Karıncanın bunu yapabilmesindeki temel sebeplerden biri canlının biyomekaniği. Yapılan araştırmalar karıncaların kendi ağırlığından kat kat yükü taşımasındaki en büyük etkenin boynundaki eklemleri olduğunu göstermiştir. Deniz hıyarı ismi nedeniyle belki pek dikkate alınmayabilir. Fakat bu canlılar mükemmel kamufle olma özelliğine sahip. Şekil değiştirebilme yeteneği sayesinde su altında neredeyse görünmez olurlar. Bu yetenekleri sayesinde suyun altında kendilerini güvende tutabilirler. Birçok canlı tarafından fark edilemezler. Zümrüt sineği yavruların büyümesi ve beslenmesi için çok tuhaf bir yol bulmuş. Fotoğraftaki böceğin içerisinde gördüğünüz pirinç benzeri şeylerin hepsi zümrüt böceğinin yavruları. Bu canlı kendi yavrularının beslenmesi ve büyümesi için onları kın kanatlı böcek türlerinin içerisine koyuyor. Bu şekilde yavrular böceğin içerisinde onu yavaş yavaş yiyerek büyüyor ve gelişiyor. Zümrüt sineği yani yaban arısı ise inanılmaz bir şekilde yavrularını bu böceklerin içerisine yerleştirerek larvaları büyütmek için doğadaki gücünü kullanmakta. Kamufle olmak derken taklitçi ahtapotlar bu işte en başarılı canlılardan birisi. Deniz hıyarı gibi o da kendini su altında kamufle eder ve avlarını bu şekilde bekleyebilir. Toprağın rengiyle bütünleşmesi onun su altında seçilmesini engeller. Adı üstünde taklitçi olan bu canlı sadece etrafındaki nesneleri değil başka balıkları da taklit edebilir. Bunu kollarını ve gövdesini biçimlendirip rengini değiştirerek yapabilmektedir.
Kertenkelenin kuyruğu koptuğunda yenisinin çıktığını biliyorsunuzdur. Bu aslında doğadaki bazı canlılarda da mevcut ve buna rejenerasyon denmekte. Hatta biz insanlar bile bunu gerçekleştirebiliyoruz fakat az bir biçimde. Örneğin deri tabakasının yenilenmesi ve kan hücrelerinin kendini yenilemesi. Semenderler bunu kollarında ve bacaklarında yapabiliyor. Yani kolu ya da bacağı kopan bir semender ortalama 40 gün içerisinde yenisini çıkarabilmekte. Bunun insanlarda olduğunu bir düşünsenize. Çılgın bir güç. Bu renkli kuyruklu kuş duyduğu tüm sesleri muazzam derecede taklit etmesiyle bilinmekte. Lir kuşunun taklit edemeyeceği ses neredeyse yok. Bunları sadece doğadaki sesler olarak düşünmeyin. Bu kuş pompalı tüfek sesi, elektrikli testere sesi, araba alarmı gibi birçok sesi taklit edebiliyor. Duyduğu müzikleri, ses tonlarını size orijinalinden daha iyi taklit edebilir. İzlemesi keyifli olan bu yetenekli kuş gerçekten de çok başarılı. Videomu beğendiyseniz bana destek olmak için aşağıdaki beğen tuşuna basabilirsiniz. Ayrıca karşınızda gördüğünüz önerilen videoma gitmek için resmin üstüne tıklamanız yeterli. Ya meraktan kanalımı takipte kalın. Bir diğer videomda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.